Sevgili öğrenciler, maden mühendisi madenlerin çıkarılması, işlenmesi ve pazarlama aşamalarında görev almaktadır. Fakat ülkemizde yanlış bir algı bulunmaktadır. Maden mühendisleri yalnızca yeraltı kömür madenlerinde çalışma ve buna bağlı olarak işsiz kalma korkusu. Fakat bu düşünce yanlıştır. Çünkü maden mühendisi çok geniş bir alanda çalışma fırsatına sahip olmaktadır. Tünel, seramik, demir çelik, cam gibi sektörlerde çalışmakta. Bundan dolayı da maden mühendisleri mezun olduktan sonra rahatlıkla iş bulmaktadır. Bu bölümü seçecek öğrencilerimiz Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından bursla ödüllendirilmektedirler. Bu da öğrencilerimiz için büyük bir fırsat olmaktadır. Maden Mühendisliği bölümü yalnızca erkeklere has bir bölüm değildir. Kız öğrencilerimiz de rahatlıkla bu bölümü tercih edebilirler. Ülkemizde iki binin üzerinde kadın maden mühendisi çalışanımız bulunmaktadır. Konya Teknik Üniversitesi Maden Mühendisliği Bölümü yirmi sekiz yıllık bir geçmişe sahiptir. Uluslararası camiada isim yapmış önemli akademisyenleri bünyesinde bulundurmaktadır. Gelişmiş teknolojik laboratuvar olanakları sayesinde öğrencilerimiz teorik eğitimlerin yanında pratik eğitimlerini de burada yapma fırsatı yakalamaktadır. Konya'daki yerel maden işletmeleriyle ortak yürütülen proje çalışmaları sayesinde öğrencilerimiz bu işletmelerde pratik yapma fırsatı yakalamaktadır.